Herkese günaydınlar. Ayımız Koç burcunda güne başlıyoruz. Yine bugün enerjimizin gayet yüksek olduğu bir günde olacağız. Ama sabah saatlerinde ayın Kiron ile bir kavuşumu var ki işte bu enerjiden dolayı yaşayabileceğimiz sakarlıklar, kazalar, sağlıkla ilgili problemler bizi bulabilir. Bu açıdan bunlara birazcık daha dikkatli olmak, aceleci davranmamanızı tavsiye ederim. Akşam saatlerinde ayın Merkür ile bir üçgeni var ki bu da bize özellikle iletişim anlamında fikirlerimizi beyan etmek, konuşmak, sevdiklerimizle ya da sorunlu olan bir iş için konuşmak, özellikle gece saatlerinde açılan ülkelerle çalışıyorsanız bunlar için ticari ilişkilerinizi yapmak, işte seyahat planlamak, alışveriş yapmak için bunları kullanabilirsiniz. İlerleyen saatlerde ayın Mars ile bir e, olumsuz açısı var ki bu da gece saatlerinde e, oluşabilecek özellikle ev içi e, kazalara karşı dikkatli olmanızı gerektiriyor. Hepinize iyi günler.